Değerli divan, çok değerli Merkez İlçe Başkanım, Kurucaşile İlçe Başkanımız, Çaycuma İlçe Başkanımız, çok değerli hazırım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, büyük bir muhabbetle selamlıyorum. Kurucaşile ilçemizin birinci olağan kongresi hayırlara vesile olur inşallah. Hem Kurucaşile'miz adına, hem ülkemiz adına, hem partimiz adına hayırlar getirmesini diliyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Gelecek Partisi'nin kurucu genel başkanı Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu. Kimdir Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu? O bir akademisyendir. O bir uluslararası ilişkiler uzmanıdır. Önceki dönem Dışişleri Bakanımızdır. Büyük elçidir. 62, 63, 64. dönem Türkiye Cumhuriyeti Başbakanıdır. 6 yabancı dil bilmektedir. 17 tane kitap yazmıştır ve kitaplarından bir tanesi Cambridge Üniversitesi tarafından 41 dile dönüşmüştür, çevrilmiştir. Ve bugün Gelecek Partisi kurucu genel başkanımızdır. Allah'ın izniyle bugün evet başkandır ama modernize edilmiş parlamenter sistemin gelmesiyle yine ülkemize ve milletimize hizmet edecek ama başbakan olarak hizmet edecektir. Gelecek Partisi toplumun her kesimindeki insanları kucaklayarak kurduğu kuralları ve aynı zamanda ülkemizdeki bu ekonomik çöküşü durduracak programları hazırlamış ve bu programları bir bir hayata geçirecek kadroları ve teşkilatları ile hızlı bir şekilde gelmektedir. Gelecek Partisi geleceğinden artık korku duyan gençlerimiz için umut olacak, güven ortamı sağlayacak bir partidir. Milletimizin bu ekonomik çöküşüne dur diyecek ve ülkemizi müyessir medeniyetler seviyesine götürecek bir partidir. Aramızdaki bu ayrışmayı, bu kutuplaşmaya dur diyecek ve bütüncül bir dil konuşturacak bir partidir. Bakın bugün milli değerlerimizin kaybolduğu, değil mi? Örf, adet ve gelenek göreneklerimizin yozlaştığı bir günde işte Gelecek Partisi tüm bunlara dur diyecek, milli servetlerimizin de talan edilmesine dur diyecektir. Artık gün birlik günüdür. Gelecek Partisi bunun için, geleceği inşa etmek için bugün yola çıkmıştır. En önemlisi şudur arkadaşlar. Gelecek Partisi geleceğimizin, evladımızın, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğinin Garantisi altına almak için gelmektedir. O yüzden emeklimizin, EYT'limizin, işçimizin, işverenimizin, çiftçimizin tüm dertleri bizim de dertlerimizdir. Onların tüm sorunları bizim de sorunlarımızdır. Çünkü biz siziz, siz de geleceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle Kurucaşile birinci olan kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Seçilecek arkadaşımız Hasan Bey'i de tebrik ediyorum. Yönetim kurullarını da ayrıca tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun inşallah.